Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde 3. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde cezim kuralını yani sükun kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir cezim etmek, nedir sükun? Aklınızda tutmanıza gerek yok. Pratik yöntemle öğreneceğiz inşallah arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardır. Önceki derslerimizden hatırlıyorsunuz. Bu harflerin üzerine, herhangi bir harfin üzerine böyle bir halka yani yuvarlak bir şey geldiği zaman arkadaşlar cezim işareti oluyor. Ne oluyor? Pekala bu geliyor da ne oluyor? Kendinden bir önceki, bu yazılabilir aslında not olarak, kendinden bir önceki harfin harekesini kendine bağlıyor. Örnekte daha iyi anlaşılacak. Başrol harflerimiz vardı. Hatırlarsanız. Başrol harflerimizde normalde biz biliyoruz bu E, B şeklinde okunuyor önceki derslerimizde. Ancak harfin üzerine şöyle bir yuvarlak, bir halka geldiği zaman ne oluyor? Kendinden önceki harfin harekesini kendisine bağlıyor. Yani E, B diyorduk ya, hayır, eb diyeceğiz. Eb diyeceğiz. Şöyle bir örnek yapılabilir. Hani eski filmlerde izliyorduk ya, adam alıyor ipi karşı tarafa böyle bağlıyor, çekiyor. Aynı bu da öyle. Bu halka kendinden önceki harfin harekesini kendisine bağlar arkadaşlar. Hadi bakalım bu örneği beraber yapalım. Bu ebdi. Bu harfimiz neydi? T harfiydi. Normalde biz buna E, T şeklinde okuyorduk. Ama T'nin üzerine ne gelmiş? Cezim gelmiş. Yani yuvarlama gelmiş. Yani halka gelmiş. Aklında nasıl kalıyorsa. Eğer bu işareti gördüğün zaman arkadaşlar bir önceki harfin harekesini ne yapacaksın? Bağlayacaksın. Et. Et şeklinde. Evet. Bir harf daha öğrenmiştik başrol harflerimizde. Bu ne harfiydi? S harfiydi. Şimdi ne olacak? S. Bu sadece E'de mi? Hayır. Bakın bu B harfi. Bu da T harfi normalde. Ama cezim gelmiş. Ne yapıyoruz? Bet şeklinde bağlıyoruz. Bir örnek daha yapıyoruz. Yeni bir örnek yapıyoruz. Mesela örnek verecek olursan başrol harflerimizden B harfi. B harfi.
Bu da T harfi. Eski bilgimize göre ne biliyoruz bunu? Ne diyorduk? B, T şeklinde okuyorduk değil mi? B, T şeklinde okuyorduk. Ancak T harfinin üzerine yuvarlama geldi arkadaşlar. Yani yuvarlıyoruz, ne yapıyoruz? Hop, bet şeklinde okuyoruz. Yani cezimin gelmiş olduğu harf 28 harften herhangi birisinin üzerine geldiği zaman bu cezim bir önceki harfin harekesini hop ne yapıyor? Kendisine bağlıyor. Toparlıyorum arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de temsili olarak 28 harf örneğini vermiştik. Bu temsili işaretin üzerine, yani Elif, B, T, S fark etmez, bu harflerin üzerine bir halka, bir yuvarlama geldiği zaman ne yapar arkadaşlar? Cezmeder. Cezmetmek ne demek? Kendinden, bunu not almıştık, bir önceki harfin harekesini kendine bağlıyordu. Hemen bir örnek daha yapıp dersimizi bitiriyoruz. Neydi arkadaşlar bu E? T ile hop yuvarlıyoruz, et şeklinde. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.